Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk yardım nedir? Bugün ilk yardım, genel ilk yardım bilgilerini sizlerle beraber öğreneceğiz. İlk yardım herhangi bir kaza veya yaşam tehlikeye düşüren bir durumda. Yani kaza oldu düşünelim. Kaza oldu ve hasta yerde yatıyor. Ve siz de direkt ilk yardım yapacaksınız. Sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamadır. Yani direkt bunun ilk yardım yapmak istiyorsanız bunu ilaçsız kullanın. Hiç ilaç kullanmıyorsunuz. Tıbbi araç gereç yok orada. Yani hiç böyle ilaçlı bir uygulama yapmıyorsunuz. İlk yardım denen şey sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar yapılan ilaçsız uygulamalardır. Yani direkt bu sizin aklınıza gelebilir. Ve herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşen bir durum olduğunda ilk yardım yapmanız lazım. Şimdi acil tedaviye şimdi geçelim. Acil tedavi. Acil tedavi ünitelerinde hasta yaralılara doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahalelerdir. Yani acil şey yapıyor. Acil tedavi de ilk yardımın bir değişiği. Yani acil tedavi hemen direkt ambulans getiriyor hastayı. Doktor ve sağlık personeli alıyor hastayı. Ona ilaçlı uygulamalar yapıyor. Böyle tıbbi müdahaleler yapıyor. Ona ilaç falan kullanılıyor. Değil mi? Bu acil tedavi işte budur yani. Tıbbi müdahaleler. Yani ilaç kullanıyorsunuz. İlk yardım neydi? Onda ilaçsız yapıyorsunuz. İlk yardımda ilaç kullanmıyorsunuz. <clears throat> Ve şimdi ilk yardım ile şöyle burayı sıkışmasa. İlk yardım ile acil tedavi arasındaki farkı size şimdi söyleyeyim. Acil tedavi bu konuda ehliyetli kişilerce <clears throat> gerekli tıbbi donanımla yapılan müdahale olmasına karşın ilk yardım bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak uyguladığı hayat kurtarıcı müdahalelerdir. Bunu unutmayalım. Şimdi arasındaki fark şu, yani ilk yardım hani hasta yerde yatıyor. Siz ona ilk yardım yapıyorsunuz ama ilaç falan kullanmıyorsunuz. Acil tedavide direkt ambulansla hastayı getiriyorlar ve doktorlar ona iğne falan yapıyor. Yani onlar da ilaç kullanıyorlar. Yani kısaca acil tedavi ehliyet almış kişiler, ehliyetli kişilerce yapılan tıbbi donanımla yapılan acil tedavidir. İlk yardım ise bu konuda eğitim almış herkesin olayın bu olduğu yerde bulabildiği malzemeleri kullanarak uyguladığı hayat kurtarıcı müdahalelerdir ve asla tıbbi araç gereç kullanılmaz ilk yardımda.
İlk yardımcı kimdir? İlk yardımcı, bir de şöyle yapalım böyle tam görün. Bak buradan böyle görebilirsiniz. İlk yardımcı, ilk yardımın tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Yani ilk yardımcı şu. Mesela hastayı gördünüz. Direkt ona yaklaşıyorsunuz. İlk yardım yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde ilaç kullanmıyorsunuz ve ona ilk yardım yapıyorsunuz. Yani diyor ki bak, tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Eğer sen ilk yardım ile ilgili eğitim almamışsan asla kişileri ilk yardım yapmıyorsun. Çünkü eğer sen eğitim almamışsan, ilk yardım ile ilgili bilgileri bilmiyorsan ve hastayı hem öldürebilirsin, Allah göstermesin, hem de ona zarar verebilirsin. Yani bu çok tehlikeli bir durumdur. Yani mutlaka ilk yardım almamışsanız asla ve asla hastaya dokunmamanız gerekiyor. Evet, şimdi ilk yardımın öncelikli amaçları. İlk yardım, hayati tehlikeye ortadan kaldırılması, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesi sağlanması, hasta yaralının durumunun kötüleşmesi önlenmesi, iyileşmeyi kolaylaştırmasıdır. Ve ilk yardım buymuş değil mi? Öncelikle amaçlar bu. Yani sen ne yapacaksın? Gideceksin hastanın durumunun hayat tehlikeye ortadan kaldırıyorsun. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlıyorsun ve hasta yaralının durumunun kötüleşmesini önlüyor. İlk yardım bu. Ve iyileştirmeyi kolaylaşıyor. Yani eğer diyelim ki sen ilk yardım yaptın ya o hastaya ve ambulans onu götürüyor hastaneye ve orada doktorlar daha kolay şey yapabiliyorlar. Daha kolay onları ameliyat edip daha kolay onları kurtarabiliyorlar. Şimdi ilk yardım temel uygulamaları nelerdir? İlk yardım temel uygulamaları koruma, bildirme, kurtarma, KBK olarak ifade edilir. Şimdi koruma K anlamda ifade edilir. Bildirme B olarak ifade edilir. Kurtarma K olarak ifade edilir. Ve hepsi de ilk yardıma eşittir. Ve şimdi biz burada ne öğrendik? Genel yardım bilgilerini öğrendik. Ve şimdi sayfamı çevirelim. Çevirip geliyorum hemen. Sayfamı çevirelim. Evet. Şimdi size başlayalım. Şurası. Evet. Şunu güzel bir şekilde katlayayım. Ve başlayalım.
Şimdi başlıyoruz. Birinci koruma. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Bu korumadır. Ve ilk yardımcı önce kendi can güvenliğini sağlamalı, sonra çevrenin güvenliğinden emin olmalısın. Yani ilk önce kendi güvenliğini sağlayacaksın ve daha sonra çevrenin güvenliğine emin olacaksın. Güvenli mi, güvenli değil mi? Bildirme, olay kaza mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişilerin aracılığıyla gerekli yardım kuruluşlarına bildirilmelidir. Türkiye'de ilk yardım gerektiren bir her durumda telefon iletişimleri 12 acil telefon numarası üzerinden gerçekleştirilebilir. Bu bildirmedir. 112'nin arama sırasında nelere dikkat edilmelidir? Sakin olunmalı ya da sakin olan bir kişinin araması sağlanmalı. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmeli. Kesin yer ve adres bilgileri verilirken olay yerine yakın bir caddenin ya da çok bilinen bir yerin adı verilmeli. Kimin hangi numaradan arandığı bildirilmeli. Hasta yaralının adı ve olayın tanımı yapılmalı. Hasta yaralı sayısı ve durumu bildirilmeli. Eğer herhangi bir ilk yardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiği belirtilmeli. 112 hattından bilgi alan kişi gerekli tüm bilgileri aldığını söyleyinceye kadar telefon kapatılmamalıdır diyor. Ve 3 kurtarma nedir? Kurtarma, olay yerinde hasta ve yaralılara müdahale hızlı ancak sakin bir şekilde yapılmalıdır. Buna kurtarma deniyor. İlk yardımcının müdahale ile ilgili yapması gerekenler nelerdir? Hasta yaralıların durumunu değerlendirmek, ABC ve öncelikle müdahale edilecekleri belirlenir. Hasta yaralıların korku ve endişelerini giderilir. Hasta yaralıya müdahale yardımcı olacak kişileri organize edilir. Hasta yaralının durumunun ağırlaşmasını önlemek için kendi kişisel olanaklarıyla gerekli müdahalelerde bulunur. Kırıklara yerinde müdahale edilir. Hasta yaralıyı sıcak tutulur. Hasta yaralının yarasını görmesine izin verilmez. Hasta yaralıyı hareket ettirmeden müdahale yapılır. Hasta yaralının en uygun yöntemlerle en yakın sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Ancak ağır hasta yaralı bir kişi hayati tehlikede olmadığı sürece asla yerinden kıpırdatılmamalıdır. Eğer siz diyelim ki bir yeri kırıksa siz onu kıpırdattığınızda daha fazla ölüm tehlikesi artabilir ve doktorlar da belki bunu iyileştiremez ve ölebilir yani. Bu çok tehlikeli bir şey. Onun için eğer böyle bir şey gördüyseniz bunu dikkatli olmanız lazım ve bugünkü videomuz bu kadar. Eğer devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.